Diyarbakır'da eşeğe şiddet cezasız kalmadı. Polis ekiplerince kimliği tespit edilen eşeğin sahibi gözaltına alındı. Zanlı ifadesinde eşeğin kendisini ısırdığı için dövdüğünü iddia etti.
Gelin bana biraz mama getirsin.
Kapıya bağlı eşeğine defalarca vurdu. O anlar kayıt altına alınınca sonu karakolda bitti. Görüntüler Diyarbakır'da kaydedildi. 44 yaşındaki bir kişi Sur ilçesinde eşeğine defalarca vurdu. Durmak bilmedi. Cep telefonuyla kaydedilen o anlar hayvanseverlerin tepkisine neden oldu. Devreye İl Emniyet Müdürlüğü Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Büro Amirliği girdi. Görüntüler incelendi. Eşeği döven kişi bulunarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şiddet zanlısı, "Eşek beni ısırdı, ben de bunun üzerine sinirlendim" diyerek kendini savundu. İfadesi alındıktan sonra serbest kalsa da Hayvanları Koruma Kanunu cezasız kalmasını engelledi. Saldırgana 4500 lira para cezası kesildi.
Şiddet gören o eşek Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleriyle Haydi polisleri tarafından sahibinden alındı.
Koruma altına alınan eşek şimdi hayvan barınağında huzurlu hayatının tadını çıkarıyor.